Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arama yerlerine e, kodlar falan yazıp arkadaşlar eşya, özel eşyalar bulunabiliyormuş. Bugün bu sırrı açığa çıkaracağız. Gerçek mi yoksa sahte mi, bugün bununla göreceğiz. Video başlamadan önce lütfen abone ve like atmayı unutmayın. Eğer videoyu beğenirseniz abone ve like atın. Eğer abone, yani güzel içeriklerim var, abone ve like atmayı unutmayın. Gerçi çok az videom var şimdilik ama inşallah ileride çok güzel videolarım olacak. O zaman öncelikle öncelikle şuraya bir gelelim. Kıyafet bölümünde şuraya bir şey yazamıyoruz galiba. Evet, şuraya pink yaz. Pink yazalım önce bir. Hiçbir sonuç bulamadım. Tamam. Evet, buraya arama butonu. Ha. Ee, ne yazalım? Buraya pink, pink, pink. Hiçbir sonuç bulamadım. Demek ki bu işe yaramıyormuş. O zaman ne diyelim? Hmm, e, ne diyelim? Chromie. Chromie diyelim. Yani şey. Benim var. Evet, böyle şeyler çıktı ama bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Bir deneyelim, şunu takalım. Cryo Premium. Aa, bunlar futbol şeyi mi ne? Uy, yüktüm. Hristiyan şeyleri, Hristiyan şey. Tövbe tövbe. Hristiyan şeyleri çıktı. Hemen üstümüzü değiştiriyoruz. Evet. Aramaya şimdi arkadaşlar şapka şeyine geldik. Ee, ne yazalım? Blue yazalım. Blue. Blue. Blue yazdık ve bir sürü sonuç çıktı gördüğünüz gibi. Burada birçok arkadaşlar şey var. Ee, şapka, saç. Özellikle saçlar güzel, beğenmedim. Mesela bunu arama yerlerinde, mesela şey normal yerlerde bulamıyorsunuz. Ama güzel, beğendim yani. Güzel şeyler var. Ben güzel şeyler var bence yani. Arkadaşlar en büyük numara ise renk yazmak. Evet, renk yazıyorum. Bakın burada çok çok güzel yani şeyler var. Ben bayıldım bu sonuçlara. Bakın. Şu gözü bir sil. Çok güzel sonuçlar çıktı. Mesela şunu da kapat bir. Arkadaşlar bakın mesela böyle çok güzel şeyler var. Ee, Nina. Uuu, kulaklık olarak bayıldım. Güzel. Yani bayıldım. Arkadaşlar şuradan bir kendi karakterimize geri dönelim. E benim Robux halim bu. Şimdi buraya ne yazalım? Renk olarak purple yazarım. Pur Purple. Mor dedim ve oh. Oh. Koreli kıyafeti şatı çıktı. Bayağı iyi saçlar varmış. Ben onu gördüm şu an şu anda. Ve yaratıcılık olarak uf, bu ne? Yok, kapat şunu, beğenmedim. Bakın sarıda gördüğüm şeyin aynısı burada da var.
Uf, güzel şeyler var. Cidden güzel şeyler var. Cidden beğendim. Arkadaşlar arama yerinde biraz daha gezindim ve şöyle bir şey gördüm. Bu ne? Anime suratı gibi bir şey. Anime bu arada çok yaygın ya. Onun için ve çok güzel saçlar var. Yani yazabilirsiniz. Özellikle renk yazmak çok işe yarıyor. Kız gömlek arama yerine butonuna blue yazarsanız ise bu şekilde güzel üstler çıkıyor. Benim çok bayıldığım şeyler oldu. Soft mavi özellikle çok yaygın burada. Aradığınız bir sürü kıyafet var. Evet ama bazı kötü şeyler de var. Mesela bu ne? Bu ne yani? Bu ne yani? Kötü yani. Kötü şeyler. Özellikle dediğim gibi yani e, renk yazmak çok işinize yarıyor. Bakın mesela ben mor yazdım ve karşıma bu şekilde şeyler çıktı. Özellikle aradığınız yani şey mesela böyle genç kızsanız mesela K-pop şeyleri falan hep burada olabilir yani bakın. İlerlere falan çıksak yani K-pop şeylerini bulabiliriz. Mesela benim ilkokul, ortaokulda arkadaşlarımdan birinde var mesela bunu. Bu da bu aynen bu şey erkeklerin giydiği bir şey. Arama butonuna sarı yazdığınızda ise bu şekilde güzel şeyler bulabiliyoruz. Arı vız arı vız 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 arı. Aa, bu ne? Çok şirin. Bunu takacağım ben, çok şirinmiş. İleride bir yerde takarım. Arkadaşlar benim diğer bu hoşuma giden en yani bu videoda en hoşuma giden kod bear, yani ayıcık kodu. Ayıcık kodu olarak bakın kıyafetler bayağı güzel şeyler çıkıyor yani. Ben bayıldım. Müthiş. Bakın aşırı güzel şeyler var. Ee, yani bakın bu şekilde. Ben bayıldım yani soft olarak mesela böyle şeyler falan aşırı yakışmış bence karakterlere. O yüzden ben de tavsiye ederim bear yazmanızı. Arkadaşlar bir de ben e, arama kız ay şey şapka hat bölümünde şey yazdım. Böyle e, ayı bear yazdım, ayıcık yazdım. İngilizce yazın her şey arkadaşlar. Çünkü İngilizce olarak daha iyi şeyler çıkıyor. Eğer Türkçe yazarsanız zaten e, kendisi oyunun Türkçe olmadığı için şey yazmanız daha iyi olacak. Ee, İngilizce yazmanız lazım. Türkçe yazarsanız çıkmıyor. Ben denedim. Evet, biraz daha geziniyoruz ve gayet, gayet güzel şeyler var. Bu ne? Çanta mı? Evet. Çok güzel. Evet arkadaşlar bugün sizlerle kodlara baktık ve ben bayıldım bu kodlara. Siz de bakabilirsiniz. E, videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın.